Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Paper Please oynuyoruz. Yanımda hiç kimse yok, hemen başlayalım hikaye moduna. Hmm, yeni yenisinden başlayalım. Birinci gün. Tebrik var. İkinci, ha, bunları benim, ben bunları bilmiyorum. Steam'de kaç lira şu anda bilmiyorum fiyatını. Ben çok ucuz aldım. <laughs> on iki lira mıydı, on üç lira mıydı, öyle bir şeydi. Çekmedim aldığım zaman. Şu bari şuraya koyayım. Evet, işte. Evet. Ya sıradaki. Sıradaki. Hemen yeşil ver. Yeşil ver. Evet yeşil. Tamam Arzuka. Geç. Yere. Siyah. Aha bir şey düşürdüm. Aha bir şey düşürdüm. Geç. Anana vereyim ya. Geç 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 geç. Bak şimdi bak. Biliyorum çünkü ben bunu. Ona hayır diyeceksin. Siyahla geç. Evet. Şimdi diyorum sen de hayır. Siyah. Tamam görüşürüz. Niye canın cehennem ediyorsun pezevenk herif? Senin şimdi ben sana ana avrat söylesem ne olur? Arkadaşlar webcam alacağım. Webcam alacağım. İnşallah on iki megapikselli. Şimdilik on iki megapiksellik kamera alacağım. Ya bir git. Lan. Senin ananı s**eyim. Küfür istemiyorum kanalımda. Evrak lütfen. Senin tipini. Tam kafanın üstüne koydum. Arkadaş bu sıra hiç bitmez mi ya? Yürü git. Bir tane Arsukalı mı geldi yani? Lütfen. Lütfen. Üçüncü. İkinci, ikinci gün ne oluyordu ya? Güzel bir şey. Ne oluyordu harbi la?
Niye yaşasın Arsuka? Niye yaşamasın Türkiye? Söyleyin lan. Arsuka neresi? Tabii ki de bu hayal ürünü. Arsuka değil. Var mı Arsuka? Arkadaşlar lütfen yorumlarda atın Arsuka var. Bak bak aslında bitiyor bak. Biz on iki saat ayakta duruyoruz lan. Bak nasıl bitiyor bak. Çektin hadi bitti lan. Bak geldi adam. Ya kapıya kadar geldi adam diyorsun. <laughs> Haha orta. Şimdi ben kaynanayı öldüreceğim. Amcayı da öldüreceğim. Size yiyecek yok lan. Hayır ısınma yok. Hayır yiyecek. İkini hiçbir şey yok. Evet. Isınma olsun ya. Yazık biz de ısınalım. Kaynanayı öldürmem gerek. Kaynana çok yiyor. Bir de kalmıyor yemek. Hı. Hemen okuyalım. Tamam. Tamam anladım. Kaldır. Evraklar lütfen. Şimdi hemen kontrol etmeyelim. Direkt yanlış. Senin öbür evran nerede? Siktir lan oradan. Hadi yürü git. <laughs> Küfür ettim. Olmaz. Olamaz. Ha serbestti. Hemen ilk şeyden cezayı bas aldık. Ama şey yok ya. Şimdi arkadaş biz bunu hayır mı diyoruz? Ama dur. Ama arkadaşlar yani hayır değil yani. Çünkü diğer ananı. Ha, tamam. Bunu zorunlu hayır diyeceksin. Yani bu normal. Bak bak. Doğruymuş. Pam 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 pam. Pım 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 pım. Sonra bunlara bakacağız herhalde. Veri uyuşuyor tamam. Tamam. Ve alakalı değil. Veri uyuşuyor tamam. Geçebilirsin kardeş. Arkadaşlar ben çok seviyorum.
Ananı s*** tövbe. Ananı. İkinci ceza. Erkek misin sen? Bak kesin ceza yiyorum. Bak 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 buradan geçeceğim, ceza yiyeceğim. Ha tamam. Sonra iyi bakacağım. Kadın tamam. Kadınsın. Gördük. Böyle bir şey yok. Alakalı değil, tamam anladım. Niye alakalı değil? Belki başka birisinin şeyini çalar. Bak arkadaş yaşasın. Ananı s**. Oo. Ya oo, bunu buraya koyacağım. Uuu, zaten artık alırsın geri zekalı. Buna hayır diyeceğim. Zaten ya artık alırsın. Ama bak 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 iki bak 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 bak. Bak. Bugün cezalıyız. Ya abi sikerim ya. Oynama. Lütfen bana birisi oynamasını öğretsin. Ah tamam. Vursana da geri zekalı. Dört tane geç. Evet, ilacı oğul verelim. Isınmayı keselim. Uyku. Dursun daha. Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Abone olmayı unutmayın.